Çarpanlara ayırma konusu ve ortak çarpan parantezi ile ilgili öncelikle biraz soru çözelim. Birinci sorumuz şöyle olsun. 8a küp x kare eksi 12 a kare x küp. Burada iki tane terim var ve bunun ikisinde ortak olanların parantezini almak istiyoruz. Dikkat etmemiz gereken temel husus şu. 8 ile 12 ikisinde de ortak olan 4 çarpanı var. 4 çarpı 2. A küp demek a çarpı a çarpı a'dır. X kare demek x çarpı x'tir. Eksi 12 4 çarpı 3'tür. A kare a çarpı a'dır. X küp x çarpı x çarpı x'tir. Burada ortak parantezi alırken her iki terimde de ortak sayıda olan ifadelerin parantezini almamız gerekiyor. Mesela ikisinde de 4 var. 4'leri kaldırdık. Her ikisinde de a'lar var. Kaç tane var? İkişer tane a ortak. A kareyi aldık. Her ikisinde de x'ler var. Kaçar tane? İkişer tane. X kare parantezini aldık. Dolayısıyla birinci terimde bir tane a kaldı. Bir de 2 kaldı. Eksi ikinci terimde bir 3 kaldı. Bir de x kaldı. Ortak çarpan parantezini alırken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir örnek daha gösterelim. 2x çarpı a eksi b artı y parantezinde b eksi a var. Şimdi dikkat edelim. Burada 2x a eksi b ifadesi tek bir terimdir. Y çarpı b eksi a ifadesi de ayrı bir terimdir. Bunların ikisini de ortak paranteze almak istiyorum ama şu anda baktığımızda a eksi b ile b eksi a birbirine benzetilirse ancak ortak paranteze alabiliriz. O yüzden ikincideki b eksi a'yı bir düzenleyerek a eksi b şekline dönüştürelim. Onun için de eksi parantezini almalıyım. Eksi parantezini aldığımızda önündeki artı y eksi y'ye dönecektir. Y çarpı a eksi b olur. Birinci kısımda 2x çarpı a eksi b olur. Ve şimdi baktığımızda her ikisinde de ortak olanın a eksi b çarpanı olduğu gözüküyor zaten. A eksi b parantezine alırsam her ikisinden de a eksi b'leri kaldırdım. 2x eksi y kalmış oldu. Bir başka örnekle daha açıklamamıza devam edelim. Mesela x küp eksi 2x kare artı 2x eksi 4. Bu defa 4 terimli bir ifade var. Bu 4 terimli ifadede hepsinde ortak olan bir şey yok. Hepsinde ortak olan bir şey yoksa gruplamaya çalışmamız gerekiyor. Öncelikle şu ilk iki terimde x kare parantezini alırsam X küpten bir tane x kalır. X kareyi aldığımız için eksi 2 kalır. Artı 3. ve 4. terimlerde ortak olan 2 olduğu için 2 parantezine alırsam birinciden x kalır. İkincide 4 var. O 2 çarpı 2 olduğu için ikilerden birini aldık. X eksi 2 kaldı. Ama işlem bitmedi. Dikkat ederseniz hala ortada bir tane artı var. Dolayısıyla çarpanlarına ayrılmış olmadı. İki terim var çünkü. Ve iki terimde ortak olan bu defa x eksi 2'dir. X eksi 2 parantezine alırsam birincide x kare, ikincide ise artı 2 kalacaktır. Yine bu gruplara ayırarak, gruplandırarak çarpanlara ayırmayla ilgili bir soru daha çözebiliriz. Mesela x üzeri 4 eksi 4 artı 2x küp eksi 2x şeklinde olsun. Bu defa yine 4 terim var. Bu 4 terimin birinci terimiyle üçüncü terimini biz x küp parantezine alabiliriz. İkinci ve dördüncü terimini ise 2 parantezine alabiliriz. Hatta eksi 2 parantezine alabiliriz. Önce 1 ve 3. terimleri x küp parantezine alalım. X küp parantezine alırsak x üzeri 4'ten bir tane x kalır. Diğerinden de artı 2 gelir. Eksi 4 ve eksi 2x'i de eksi 2 parantezine alırsak x artı 2 olacaktır. Ortak olan x artı 2 olduğu için x artı 2 parantezine alırsam x artı 2'ler gitti. X küp eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur.